Amerika'da yaşayan bir Türk olduğunuzu söylediniz. Buna pek inanmıyorum. Farklı bir herhalde ırkçılığın içindesiniz. Çünkü sorduğunuz soru bunu aynen ortaya koyuyor. Bizim Kuzey Irak'ta veyahut da Suriye'nin güneyinde oradaki Kürtlerle ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Türkiye'deki Kürt vatandaşlarımızla bu tür bir sorunumuz olmadığı gibi. Sorgulamalar, soruşturmalar devam ediyor ve bildiğiniz gibi 81 yaralımız vardı. Şu anda bu yaralı sayısı 25'e düştü. Diğerleri taburcu edildi. Tabii 6 vefat var ve bu sorgulamalar neticesinde nereye uzanıyor? Bunların araştırması yapılıyor. Bu araştırma neticesinde de ne gerekiyorsa onu yapmakta kararlı olduğumuzu tüm dünyanın bilmesi lazım.
Thank you, Mr. President. I am a Kurdish journalist based in Washington, D.C., and my question is about the meeting that you had with President Biden. Was the F-16 program, did that come up? What is the latest that you can tell us on the F-16? And do you think that Republican Congress will help in terms of the Turkish ambitions in the F-16 program? And then one more question. There are many that believe Turkey is, or Turkey is practicing a very aggressive policy.
F-16 programıyla alakalı olarak son seçimleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
There are many that believe Turkey is practicing a very aggressive policy.
Diğer taraftan da Ege, Suriye ve Irak'ta Türkiye agresif bir politika izliyor ve burada yapmış olduğu operasyonlar var.
Is there any time in Syria a shift in that policy where civilians have been killed because of Turkish bombing? Is there any time we see a shift in that policy, especially in the
Öncelikle
Bu konuda siz ne
election, perhaps? Thank you.
F-16 konusunda Sayın Biden öncelikle olumlu gelişmelerin olduğunu söyledi.
düşünüyorsunuz?
Cumhuriyetçilerle daha önce New York'ta yaptığım görüşmelerde de Cumhuriyetçilerin bu konuya olumlu yaklaştığını özellikle orada kendilerinden dinledim. Amerika'da yaşayan bir Türk olduğunuzu söylediniz. Buna pek inanmıyorum. Farklı bir herhalde ırkçılığın içindesiniz. Çünkü sorduğunuz soru bunu aynen ortaya koyuyor. Bizim Kuzey Irak'ta veyahut da Suriye'nin güneyinde oradaki Kürtlerle ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Türkiye'deki Kürt vatandaşlarımızla bu tür bir sorunumuz olmadığı gibi. Teşekkür ediyorum.
Adnan Can Atay Türkmen, El Arabi TV Türkiye temsilcisiyim. Sayın Cumhurbaşkanım, İstanbul'daki terör saldırısından ardından sınır ötesi bir operasyon gündemimize geldi mi ya da gelecek mi? Teşekkür ederim.
Şu anda <clears throat> sorgulamalar, soruşturmalar devam ediyor. Ve bildiğiniz gibi 81 yaralımız vardı. Şu anda bu yaralı sayısı 25'e düştü. Diğerleri taburcu edildi. Tabii 6 vefat var. Ve bu sorgulamalar neticesinde nereye uzanıyor? Bunların araştırması yapılıyor. Bu araştırma neticesinde de ne gerekiyorsa onu yapmakta kararlı olduğumuzu tüm dünyanın bilmesi lazım.
Thank you, Mr. President. Melinda Nucifora from TRT World. Have you had any discussions with your Russian Mr. President, Melinda Nucifora to the extension of Have you had any discussions with your Russian counterparts with regards to the extension of the Black Sea which expires on
Sayın Cumhurbaşkanı, TRT World, Rus makamdaşınıza herhangi bir şekilde temasınız oldu mu?
And if you do believe it's going to be renewed, can we expect to see the deal expanded?
Tahıl anlaşmasının genişletilmesi ve süresinin uzatılmasıyla alakalı bu konuyu ne kadar olası görüyor?
İtibariyle devam edeceği kanaatindeyim. Herhangi bir sıkıntı burada yok. Ve döner dönmez yine başta Sayın Putin olmak üzere görüşmelerimizi devam ettireceğiz. Çünkü barışın yolu diyalogtan geçer. Ve biz bu konuda defa özellikle kararlı olduğumuzu hep söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Ve bu sürecin devam etmesi zaten tüm dünya için geçerli olan bir şeydir. Ve daha önce de Sayın Putin'le yaptığım görüşmelerde bunun ışıklarını gördüm.
Mustafa Yıldırım, TRT Haber Televizyonu. Efendim, benim sorum yine Yunanistan'la ilgili olacak. Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de, Ege'de, adalar konusunda tansiyonu yükselten açıklamaları devam ediyor. Sizin daha önce net açıklamalarınız olmuştu. Hatta bir gece ansızın gelebiliriz açıklaması çok yankı bulmuştu Yunanistan'da. Bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri konuşlanması, askeri üs sayılarının arttırılması, Yunanistan'ın bu tansiyonu yükselten açıklamanın arkasında bir taraftan da bu Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı o tırnak içinde desteği görebiliyoruz. Sayın Biden'la yaptığınız dünkü görüşmede buna ilişkin net bir değerlendirmeniz oldu mu acaba? Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Yunanistan'ın bu tür yaklaşımları, duruşu vesaire benim her zaman söylediğim bir gece ansızın gelebiliriz Bilmiyorum anlayacak mısın? Kelamı kibarını asla geriye götürmez. O benim için bir kelamı kibardır. Dolayısıyla bir gece ansızın yine gidebiliriz. Onun için Yunanistan'da 2-3 isim var ki rahat durmuyor. Bunlar devamlı bu tür açıklamaları, bu tür konuşmaları yapıyorlar. Hadlerini bilmiyorlar. Biz bu noktada diyoruz ki komşu, bak komşuluk hukukunu bil, bizimle fazla dalaşma. Türkiye nerede, sen nerede? Buna dikkat et. İstediğin kadar o adaları doldur. Bunların hiçbiri sana bir fayda sağlamayacaktır. Burada Türkiye var. Onun için de yerini, yurdunu iyi bileceksin. Bunu zaten geçmişini şöyle bir okursa, tarihi filan da bir incelerse gayet iyi orada görecektir. Gelen uçaklar, silahlar, şunlar bunlar kâr etmez. Bu iş kürek işi değil, yürek işidir, yürek. Tamam. Evet.
Thank you, Mr. President. I'm Beatriz. I'm with the Spanish Newswire EFE. You mentioned before that what happened in Poland was maybe a technical mistake. Beatriz, I'm with the Spanish Newswire EFE.
Cumhurbaşkanı, ben de İspanya Haber Ajansı'ndan.
You mentioned before that what happened in Poland was maybe a technical mistake. What is your evaluation of what happened?
Bunlarda ben bir teknisyen değilim. Sadece bu sabah Olaf Scholz'la yaptığımız görüşmede onlara aktarılan bilginin bu olmasını ben de sizlerle paylaştım. Bir teknik hata olmuş olabilir gibi bir yaklaşımın olduğunu bize söylediler. Gelişmeler herhalde şöyle birkaç gün içerisinde çıkar. Oradaki füzelerin incelenmesi bu neticeyi verir. Ama bu füzenin bir Rus malı olmadığını açıkladılar. Ve buna göre de tabii bunun üzerinden hareket etmekte fayda var.